Hz Ali radıyallahu anh halife. Karşısında kim var? Hazreti Ayşe ve Hz Muaviye. Cemel vakası denir buna. Hazreti Ayşe savaşı devenin üstüne yönetmiştir. 10.000 tane Müslüman ölmüştür o savaşta. Hazreti Ali'ye baskı yapıyorlar. Hazreti Muaviye ile beraber Hazreti Ayşe. Hazreti Osman'ın katillerini bir an evvel yakala ve öldür, cezasını ver. Hazreti Ali ne buyuruyor? Soruşturma yapmam lazım. Haksız yere başka Müslümanların kanına girmeyeyim. Bana zaman verin. Ama bunlar zaman vermiyorlar. Hazreti Osman'ın kopmuş olan parmaklarını önemli yerlerde sergiliyorlar. Ve insanları galeyana getirmeye çalışıyorlar. Burada haklı olan taraf Hazreti Ali, çünkü halifedir. Sabırla beklenilmesi gerekiyordur. Diğerleri ona biat etmiştir. Hazreti Ayşe de Hazreti Muaviye de Hazreti Ali'ye biat etmiştir. Ancak acele davrandıkları için, acele hüküm verdikleri için karşı bir ordu toplamışlardır. Ve burada Hazreti Ali'ye karşı haksız bir rekabete girişmişlerdir. Bütün ehl-i sünnet alimleri icma ile sabittir ki bu savaşta halifeyi yani Hazreti Ali'yi haklı görürler. Peki karşıdakiler ne? Hazreti Ali'ye soruyorlar. Sana karşı savaşanlara kafir diyebilir miyiz ey halife? Kesinlikle diyemezsiniz. Hepsi iman ehlidir. Sana karşı savaşanlara peki münafık diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemezsiniz. İmanlı olduklarına ben şahidim. İki yüzlü olamazlar. Peki ne diyebiliriz? Asi diyebilirsiniz. Halifeye karşı, biat ettikleri zata karşı, peygamberin hırkasına girmiş, vekaletini almış zata karşı asi oldular. Ben onları affettim, Allah da affetsin. Amin. Allah Resulü'nün dördüncü halifesi onları affediyor ama birileri kraldan çok kralcı oluyor. Ve onlar adına hüküm veriyor, Hazreti Ali'ye kafir diyor. İşte Hazreti Muaviye'ye kafir diyor, Hazreti Ayşe'ye kötü kadın diyor. Bu nasıl bir sapıklık? İmam Şafii Hazretleri'nin bu konudaki görüşü benim için çok muteberdir. Çok güzel söz söylüyor. Başkalarının kanlarıyla kılıçlarını buladığı şeyde biz dilimizi kana bulamayalım. Ne demek istiyor mübarek? Onlar savaşmışlar birbirlerine, Müslüman kanı dökmüşler. Bir taraf haklı, bir taraf haksız. Ama ortada 10.000 tane ölmüş Müslüman var. İki tarafta şehittir. O kesindir. Ortada 10.000 tane ölü Müslüman var. Bu Müslümanlar birbirini öldürmeseydi daha çok dağılacaktık. Daha çok ülkeye İslam'ı anlatacaktık. Daha kuvvetli olacaktık. Ortaya bir fitne çıkartıldı. Şeytanla beraber aceleyle karar verildi ve yanlış bir hüküm ortaya çıktı. Ve halifeye karşı gelindi bir içtihat hatası dolayısıyla. Böyle bir şey oldu. Ve bunlar kılıçlarını kana buladılar. Onlar kılıçlarını kana buladı. Hadi bir içtihat hatası yaptılar. Biz dilimizi kana bulamayalım.
Meseleyi onlara bırakalım. Hz Ali dedi mi ben affettim? Dedi. Sana ne oluyor? Sen Hz Ali'den daha mı hak sahibisin, daha mı adalet sahibisin? Sana ne oluyor? Hz Ali dedi mi onlar benim Müslüman kardeşimdir, asilerdir, hata etmişlerdir. Dedi. Bitti. Savaşı Hz Ali kazanıyor. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Hazreti Ayşe anamızın devesinin yularından tutuyor, evine kadar götürüyor. Savaş esiridir bu. Evine kadar götürüyor, evine teslim ediyor. Sen bana Allah Resulü Aleyhisselam'ın emanetisin diyor. Bana yıllar önce Allah Resulü Aleyhisselam buyurmuştu ki bir gün Ayşe ile aranızda anlaşmazlık çıkacak. Sen ona bu anlaşmazlıkta iyi davran. Allah Resulü benim mi Ayşe ile aramda anlaşmazlık çıkacak? Gelecekten haber verdiği hadislerden bir tanesi budur. Çıktı mı? Çıktı. Anlaşmazlık değil, savaş çıktı. Allah Resulü Aleyhisselam savaş dememiş orada, anlaşmazlık demiş. Evet senin çıkacak diyor. Bu olay olduğu zaman onu sağ selamet evine teslim et. Evine bırak diyor Hz Ali Efendimiz'e. Hz Ali bu hadis-i şerifi olaydan sonra hatırlıyor. Ayşe anamıza bunu söylüyor ve evine teslim ediyor. Sonra ne oluyor? Ayşe anamız hayatı boyunca evinden dışarıya adım atmıyor. Ve hep ağlıyor, üzülüyor. Kadınlar mecbur kalmadıkça evlerini terk etmesinler ayetine her geldiğinde, her okuduğunda ağlamaktan ayetlerin devamını okuyamıyor Ayşe anamız. Allah ona rahmet etsin. Amin. Allah bütün sahabelerin günahlarını, taksiratlarını affetsin. Amin. Mesele budur kardeşim.